Pinar Dogan ve eşi Dani Rodrik uzun zamandır Çetin Doğan hakkındaki balyoz davası suçlamalarının sahte olduğunu, bunların masa başında üretildiğini, çok sayıda hata ve çelişki içerdiğini öne sürüyor. Söylediklerini de örneklerle destekliyor. Bununla ilgili yazdıkları yazılar yüz altmış sayfalık bir kitap oldu. Bugün Pinar Dogan iddianameye ve kanıt olarak sunulan belgelere dair itirazlarını anlatacak. Ergun Babahan da itirazlara itirazlarını dile getirecek eğer varsa. Hoş geldiniz. Ee, şimdi ben herhalde çok az sayıda yayına bu kadar çok kağıt ve belge ve gazete ve küpürle çıktım ama konu karışık ama biz mümkün olduğunca basitleştirerek anlatmaya çalışacağız. Pınar Hanım, e, şimdi bugünkü Zaman Gazetesi'nde bir haber var ama bu haber e, iddianamede de yer alan C D'lerle ilgili ama bu C D'lerin ne olduğunu ve iddiaların ne olduğunu anlayabilmemiz için e, sizden e, bu balyozun esası olan, yani sizin kitabın esası olan iddialarınızı özetlemenizi rica edeceğim. Çünkü siz pek çok şeyi aslında bu C D'lere indirgiyorsunuz.
Tabii aslında aslında biz değil, iddianame bunu yapıyor. Ben zaten size burada sunacağım her şey, her türlü bilgi iddianame ve ek klasöründe yer alan belgelere dayalı olacak. Aslında bahsettiğiniz kadar da karışık değil. Bakın ben size çok kısa birkaç satır okuyarak iddianameden durumu izah edeceğim. Ee, öncelikle e, Baransu'ya teslim edilen valizle başladı biliyorsunuz bu balyoz soruşturması. Bu valizden neler çıktı? İddianamenin kırk ikinci sayfası çok güzel listelemiş bunu. Diyor ki işte başsavcılığımızın duruşma salonunda usulüne uygun olarak açılan vesaire vesaire valizden toplam iki bin iki yüz yirmi dokuz sayfa doküman, on dokuz tane C D ve on adet teyp kaseti çıkmıştır diyor. Şimdi tabii bunların ne olduğu konusu var. Hemen e, o dokümanlara bakalım, kağıt belgelere. Diyor ki bunlardan hemen hemen yarısı, yani birden bin yetmiş yediye kadar numaralandıran dokümanların, iddianameden oku-, okuyorum. Birinci Ordu Sıkı Yönetim Komutanlığı'nın seksen seksen dört yıllarına ait bir kısmı çok gizli gizli yazışmalarına ait dokümanlar olduğu tespit edilmiş. Bu iddianamenin kırk üçüncü sayfasında. Diğer yarısı da, bu da kırk yedinci sayfada devam ediyor. bin yetmiş yediden iki bin yirmi dokuza kadar numaralandıran dokümanların birinci Ordu Komutanlığı'nın iki bin iki iki bin üç yıllarına ait planları, farklı bir kısım soruşturmalara ait dokümanlar, fotoğraf, fotoğraf albümleri, soruşturmayla ilgili doğrudan ilgisi tespit edilemeyen muhtelif belgeler olduğu anlaşılmıştır diyor. Dolayısıyla valizden çıkan kağıt belgelerin soruşturmayla doğrudan ilgisi yok, yarısı da seksenlere dayanıyor.
Yani iddianame de e, iki bin iki iki bin üç yıllarından olan belgelerin soruşturmayla ilgisi olmadığını söylüyor.
Doğrudan evet, evet ilgisi tespit edilmeyen muhtelif belgeler olduğu anlaşılmıştır.
O zaman basılı olan belgeler bir kere devre dışı mı kalıyor?
Sayfa kırk yedi. Bir kere evet, bir kenara atıyoruz onları.
Bunlar iddianamede herhangi bir şekilde kullanılmıyor mu?
Hayır, iddianamede, iddianamede esas yer verilen on bir numaralı C D ve neden öyle olduğunu hepsi değil.
Yer verilmiyor mu bunlara? C D'lerin de hepsi değil.
Onu da şimdi hemen açıklayacağım size. Ondan önce hemen kasetleri söyleyeyim. Kasetler, hayır on bir, on altı, on yedi, on dört değil.
on bir, on dört, on yedi diyor galiba Sedat Ergin. Ha, ya.
Ha, evet, üç tane.
Ondan önce teyp kasetlerini söyleyeyim. on adet teyp kaseti var. Bu da beş yedi Mart arasında birinci Ordu'da gerçekleşen plan seminerine ait ses kayıtları ve bunlar gerçek. Ee, C D'lere gelince de yine iddianameden okuyorum. Bu çok önemli çünkü bunlar bizim iddiamızmış gibi sunuluyor. Ee, oğlu, kızı, damadı olduğumuz için bunları söylüyoruz. Ben sadece iddianameden okuyorum. Yukarıda da belirtildiği gibi dava konusu e, suç ile ilgili kayıtlar Mehmet Baransu tarafından başsavcılığımıza teslim edilen on dokuz adet C D'den on bir, on altı ve on yedi nolu C D'ler içerisinde yer almaktadır. Bu açık herhalde. seksen birinci sayfada da şöyle diyor. Ee, suç soruşturma konusu tüm belgelerin tamamının kayıtlı olması, tek oturumda kopyalanmış olması sebebiyle on bir nolu C D'nin örnek olarak ayrıntılı incelemesi istenmiş emniyetten. Yani on bir numaralı C D'ye baktığınız zaman, biliyorsunuz bu numaraları savcılar veriyor C D'ye. Bu C D'nin içerisinde balyozla ilgili bütün iddialar, bütün belgeler mevcut. Bunlar neler? Balyoz Güvenlik Harekat Planı, görevlendirme ekleri, işte suga, oraj, cami bombalama, işte bütün jet düşürme, fişleme belgeleri, tutuklanacak kişiler, e, e, davaya, daha doğrusu darbe...
Oraj, sakal, çarşaf. Peki bu noktada bu C D ne için üretilmiş?
Bu C D e, iddianameye göre beş Mart iki bin üçte Çetin Doğan için özel olarak oluşturulmuş. Oradan da zaten tam buraya geliyoruz. Ee,
Şimdi sizin de e, TÜBİTAK raporuna da dayanarak söylediğiniz bir şey var. Diyorsunuz ki e, bu C D'nin sözü edilen tarihte oluşturulup oluşturulmadığı kanıtlanamaz.
hı hı. Evet, e, TÜBİTAK veya emniyetin yaptığı tarz bir inceleme. Yani C D'nin sadece üst verilerine bakarak, üst veri, üst veri dediğiniz bir dokümanın e, properties bölümüne ya da içindeki, yani e, bilgiler Türkçe'de tam nasıl geçtiğini bilmiyorum, bölümüne baktığınız zaman e, ya da dijital e, yolu deniyor.
Üst veri dediğiniz ne?
Orada o C D, o dokümanı ilk başta kim kaydetti, en son kim kaydetti, hangi tarihte kaydedildi gibi veriler e, gözükür. Şimdi o veriler siz bilgisayar...
Zamanın haberine göre son on işlemi yapanlara ulaşılabiliyormuş.
Evet evet en son on işlemi e, yapan kişilerin isimleri, e, bütün o dosya yollarını görebiliyorsunuz. Şimdi ben herhangi bir bilgisayar aldığım zaman, aslında bunu son birkaç katıldığımız programda yaptık, sahte C D ürettik. Ne yaptım? Bilgisayarımın kullanıcı adını değiştirdim. Genelde yayına katılacak, katıldığımız kişinin adını verdim ve tarihi de istediğim bir tarihe değiştirdim. O noktada bilgisayarın e, bir şekilde dillenip bana hayır bu tarihte değiliz ki nasıl bu tarihe çevirirsin ya da sen bu kullanıcı adına sahip kişi değilsin demiyor. O noktadan itibaren, o değişikliği yaptığınız andan itibaren o bilgisayarda ürettiğiniz bütün dokümanlar üst verisinde O tarihi ve kullanıcı adını gösterecektir.
Yani mesela bugün oturup ben iki bin iki, bin dokuz yüz doksan dokuz ya da bin sekiz yüz yirmi iki tarihli bir C D üretebilir miyim?
İstediğiniz, evet, evet üç bin tarihli, üç bin yirmi, iste, ileri veya geri istediğiniz tarih, saat ve kullanıcı adı verebilirsiniz. Ben hep aynı şeyi söylüyorum ama yani Marilyn Monroe kullanıcı adını verdiğim zaman bana bakıp sen sarışın değilsin gibi bir şey söylemiyor. Bu sizin ona tanımladığınız şey. Bilgisayarlar kullanıcı adı ve tarih cahili. Bütün ona naklettiğiniz bilgileri aynen ürettiğiniz bütün dokümanların üzerine o şekilde geçiyor. Dolayısıyla bir C D'nin üst verisine bakarak o C D'nin gerçekten o kişilerce ve o tarihlerde e, oluşturulmuş olduğunu tespit etmek mümkün değil. Bunun tespiti ancak o C D'lerin yazılmış olduğu iddia edilen bilgisayarlarda inceleme yapılarak bulunabilir.
Peki, şimdi gelelim bugünkü habere.
Hı hı.
Ee, işte Balyoz Planı'nın kozmik C D'leri başlığıyla, e, manşetiyle bugünkü Zaman Gazetesi yayınlandı ve e, bu Balyoz C D'lerinin gerçek olmadığı iddialarını çürüten deliller ortaya çıktı diyor Zaman Gazetesi ve e, TÜBİTAK'la emniyet kriminal raporlarından söz ediliyor. E, ve sekreterlerin, bunları hazırlayan sekreterlerin ifadelerine yer veriliyor haberde.
Evet, buradaki bilgilerin hiçbiri yeni değil. Ee, bir kısmı da açıktan yanlış bilgiler. O yüzden e, buna izin verirseniz birkaç dakika ayırmak istiyorum e, açıklamak için. Fakat
Ergun Babahan, bu arada müdahale etmek istediğiniz bir yer olursa soru, itiraz lütfen e, serbest hissedin.
Yok.
Fakat e, hemen şunu söyleyeyim. Biz bu on bir, on altı ve on yedi C D, yani bu C D'lerin sahte olduğunu, iki bin üçte değil çok daha sonraki tarihlerde üretildiğini söylüyoruz. Bu yine bizim iddiamız, soyut bir iddiamız değil. Tamamen e, bu C D'lerden çıkan belgelerde gördüklerimizin bizi mantıki olarak götürdüğü bir sonuç. E, size hemen bir örnek vereyim sadece. Ondan sonra da buradaki yanıltıcı habere geçmek istiyorum. on bir numaralı C D'nin içerisinde bütün balyoz planları kayıtlı size söylediğim gibi ve bunun içinde bir sürü fişleme belgesi var. Ee, size vereceğim örnek bizi bu C D'nin ne zaman hazırlandığına dair işaret eden en son tarihli zaman çelişkisi. O yüzden önemli buluyorum. Ee, bu C D içerisindeki belgelerden biri İstanbul'da bulunan ilaç depoları başlıklı bir belge. Darbeciler darbeyi yaptıktan sonra belli ilaç depoları ve hastanelere el koyacaklar. Hatta ayrı belgelerde hangi kişilerin bunun için görevlendirileceği de listelenmiş. Bu listeye baktığınız zaman hatırlatmak istiyorum. Bu C D beş Mart iki bin üçte oluşturulmuş, Çetin Doğan için özel olarak ve bu belgenin, yani ilaç depoları belgesinin tarihine baktığınız zaman da dört Şubat iki bin üçü gösteriyor. TÜBİTAK ve Emniyet'in raporları. Buraya baktığınız zaman otuz üçüncü sırada Yeni Rekordati İlaç ve Ham Maddeleri Sanayi ve Ticaret A Ş diye bir şirket var. iki bin üç senesinde Yeni Rekordati İlaç diye bir şirket yok.
Ha, şimdi şeye geldik.
Yeni,
Sizin e, bu kitapta e, daha önceki yazılarınızda e, geleceğe yolculuk e, gel, dediğiniz e, bölüme geldik.
evet, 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 evet.
Şimdi bununla benzer, bu söylediğinize benzer çok sayıda e, örnek veriyorsunuz, öyle değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani bunun da özü şu, e, belgelerin hazırlandığı tarihte e, ismi böyle olmayan, ileriki yıllarda değişmiş bazı şirket, depo, hastane, dernek gibi şeylerden söz ediyorsunuz.
Dernek isimleri, evet, evet, evet. Yani örneğin bu örnekteki gibi e, yeni ilaç iki bin sekiz e, senesinde İtalyan bir şirket Recordati tarafından satın alınıyor. Satın alınmayı e, Aralık ayında Rekabet Kurulu olay, onayladıktan sonra da Temmuz iki bin dokuz tarihinde Genel Kurul toplantısında oy birliğiyle şirketin adı Yeni Recordati İlaca çevriliyor. iki bin üç senesinde hazırlandığı iddia edilen bir C D, tekrar ediyorum, tek oturumda oluşturulmuş, Çetin Doğan için özel olarak oluşturulmuş. Bu C D'nin içerisinde yeni Recordati ilacın yer alması için bu kişilerin gerçekten zaman makinesiyle ileriye seyahat etmiş olması lazım. Gelecekteki olayları gördükten sonra geriye dönüp ileride bu şekilde ismi değişecek diye o şekilde belgelemiş olması lazım. Aynı şey bir hastane adı için geçerli. Medical Park Sultan Gazi. Medical Park Sultan Gazi bir hastane iki bin üçte yok. Tekrar ediyorum, bu C D beş Mart iki bin üçte oluşturulmuş. İddia bu iddianamedeki.
Hı hı.
Sultan Hastanesi diye bir hastane var. iki bin sekiz yılında Medical Park grubu tarafından alınıyor. Dolayısıyla hastanenin adı Sultan Hastanesi'nden Medical Park Sultan Hasta- Sultan Gazi Hastanesi'ne değişiyor. Peki nasıl oluyor da, yani ben <laughs> kendi iddialarım değil, size ek, yani ek klasördeki buradaki listelerden gösteriyorum.
Peki bunlar aslında...
Peki şu
Evet.
Nasıl yer alabilir?
laf şeyin Ekrem Bey'in yazısında var. Babanıza atfen alıntı yapılmış. Toplumsal olaylarda artık acıma bilmem ne yapma falan yok. Bayrak açmış adamlar.
Hı hı hı.
Yeşil bayraklarla dolaşan insanlara karşı öyle tavizdir. Bilmem ne nedir efendim. Dağılınız bilmem ne, dağılma değil toparlanma var. Tepeleme var, başka bir şey yok. Bu sözler babanıza mı ait? Resmi kayıtlara girdiğini iddia ediyor.
Evet, evet, evet. Seminerle ilgili konuşabiliriz. İsterseniz balyoz iddiaları üzerinde bir bunu tamamlayalım.
Şimdi
Çünkü Zaman Gazetesi'ndeki haberi ben önemli buluyorum.
Çünkü e, neden söz ettiğini bir kere de toparlayalım da.
Ee,
Çünkü siz ikiye ayırıyorsunuz bunu.
evet,
Seminer, yani iki bin üç yılında yapılan toplantı bir şey. E, o toplantıyla bağlantılı olarak e, iddianameye giren e, ve üzerinde konuştuğumuz belgeler başka bir şey diyorsunuz.
evet.
Ve aslında seminer konuşmalarının hemen hiçbirine de itiraz etmiyorsunuz.
Balyoz,
Çünkü onlar kayıtlarda var.
evet, evet, evet.
Ama isterseniz oraya gelmeden önce e, şu şeyi bitirelim. E, C D meselesini bitirelim, oraya geçelim.
Tabii bu, evet, buradaki C D meselesini doğru, haklısınız. Ama hemen çabucak bir tekrar, çünkü gerçekten çok kişi bunu bilmiyor. Balyoz davasına adı veren, adını veren belgeler, Balyoz Harekat, e, güven, Güvenlik Harekat Planı ve diğer ekleri tamamen bir C D'nin içerisinde. Seminerde ne balyoz ne de buna benzer laflar veya darbe müzakeresi söz konusu değil ama seminerde edilen laflara tekrar gelelim. Ben şimdi Zaman Gazetesi'nin yaptığı haberi size göstermek istiyorum. Bugün manşetten işte Balyoz planının kozmik C D'leri, e, e, kızı ve damadı tarafından gündeme getirilen balyoz C D'lerin gerçek olmadığı İddialarını çürüten deliller ortaya çıktı. Şimdi buraya baktığımız zaman burada yazılanlar TÜBİTAK'ın raporu ki TÜBİTAK'ın raporu bu C D'ler gerçektir diye bir saptaması yok. Çok yanıltıcı bir ifade kullanılmış ama gerçektir demiyor, bilimsel olarak demesine imkan yok. Burada çok açıktan yanlış bir ifade var. Buradaki habere göre C D'nin üzerindeki el yazıları ve parmak izleri filan C D'lerin iki bin üç yılında oluşturulduğunu ispatlıyor diyor. Yani Emniyet Kriminal'in bu konudaki raporuna atıfta bulunarak e, sekreterlerin el yazılarının bu C D'lerin üzerinde olduğunu söylüyor. Ben size bugün Emniyet Kriminal'in raporunu getirdim, ekspertiz raporunu. Bu rapora baktığınız zaman sahte olan C D'ler on bir, on altı, on yedi, bu C D'ler için deniyor ki Melek Üçtepe ve Sevilay Erkan Bulut isimli şahısların ellerinden çıktığını gösterir nitelikte kaligrafik ve grafolojik bulgulara rastlanılmamıştır.
Peki bir de ifadeleri var ama aynı sekreterlerin bunları biz yaptık dediği ifadeler var.
Evet, evet.
Yok, biri hatırlamıyorum diyor.
Onlar da, <laughs> onlar da yanlış.